İnsanlara mücadele verdiğinizde Allah da size böyle kalbinizde bir yol açıyor. Mesela siz ne dilerseniz, ne isterseniz bir şekilde önünüze çıkıyor.
Sağ ol.
Şimdi biz geçen yıl turnuvalara katıldık. Yüzdü bizim sporcularımız.
Hı hı.
Dediler ki Doruk açık ara birinci oldu, Can ikinci oldu, Ege birinci oldu.
Maş. Wow.
Dediler ki size madalya vermeyeceğiz. Dedik ki niye vermiyorsunuz bize madalya? Siz dediler çünkü daha önce masa tenisinde yarıştınız. Şimdi yüzmede yarıştığınız için staffsız dışı yarışıyorsunuz, madalya yok size. Tamam dedik, biz de yapmacık madalyalar yaptık, çocuklara verdik. Çünkü bunlar çocuklarımız için önemli olan orada o başarıyı kattıktan sonra o şeyi alabilmek.
Önemli şey.
Ege'nin kız kardeşi diyor ki ablam madalya almayacak mı? Takmayacak mıyız ona madalya? Şimdi o zaman sayın başkanımız yoktu.
Kesinlikle çok önemli.
Başka bir yönetim vardı.
Bunların hesabı yapılmamalı. Gerçekten yapılmamalı.
Tabii başka bir başkan vardı. Dedik ki biz arkadaşlar ya şu yönetim bir değişse de şöyle değişik insanlar gelse, işte 3 vakte kadar bütün başkanlar gitti. Böyle bir başkan geldi. Sağ olsun o kadar yüreği açık ki hemen kulübümüzü ziyaret etti. Çocuklarımızla beraber spor yapıyor. Yani başkanımız ödül aldı. Türkiye'de ilk evinden federasyon binasına bisikletle giden başkan.
Oo maşallah.
<laughs> Düşünüyor musunuz?
Çok güzel. Evet.
Yani hiç kimse başka o ya taksiye biner ya arabayla gider ama başkan ünlü bir triatloncu aynı zamanda kendisi. Yani sporu benimseyen bir insan. İşte bu çok önemli. Yani bizim çocuklarımızın yüreğine dokunacak olan insanların spor alanında olması gerekiyor. Formayı terletmemiş ya da hiç spor alanında bulunmamış kişiler bu alanda çok zor hareket ederler.
Kesinlikle işte hem spor yapmış olacak. Yani insanların yakınlarında böyle bir şey gördükleri zaman ancak ya evet işte bunu yapmalıyım dedikleri bir takım şeyler var ama maalesef hani bir şeyler böyle başımıza gelmeden anlayamıyoruz biz bir takım şeyleri.
Hı.
Ben diyorum yani hepimiz bir engelli adayıyız. Herkes artık gönlünün pencerelerini açsın. Çünkü orada sakladıkları sevgi farklı bir yerde işlerine yaramayacak. Şimdi akıtması gereken sevgiyi akıtsın insanlar. Çünkü işte bu insanların sevgiden başka bekledikleri hiçbir şey yok. Hiçbir beklentileri yok sizden. Hatta işte arkadaşımızın da söylediği gibi insana kattığı değerler çok çok büyük. Dolayısıyla da diyorum ya insanlar yüreklerinde saklamak yerine paylaşmayı tercih etsinler. Hocalarımızdan yine böyle şimdi İtalya'ya gideceksiniz. İtalya'da sizi nasıl bir yarışma bekliyor? Var mı aklınızda
Zeynep.
Evet.
derece?
Zeynep Hoca'ya soralım bakalım.
Beklentiniz nedir? Mesela evet gidiyoruz şimdi Doruk ne yapar?
Ya öncelikle o da ben de ve diğer arkadaşlarım da çok heyecanlıyız. Hani bizi nelerin beklediğini oraya gittiğimizde göreceğiz ama hani şöyle söyleyebilirim ki Doruk İtalya'ya gitmeyi iple çekiyor. Oraya nasıl gideceğini hayal ediyor. İşte uçakla gideceğim, işte bavulumu hazırlayacağım, işte şöyle yarışlara katılacağım, serbest yüzeceğim, madalya alacağım. Hep bunun hayalini kuruyor. Onu kimse demiyor ki hani İtalya'ya nasıl gideceksin, ne yapacaksın diye sormuyoruz. O kendi hayal ediyor bunu. Çünkü tek söylediğimiz evet sen çok başarılıydın, çok iyi yüzdün ve İtalya'da yarışmayı hak kazandın. Bunu söylediğimiz andan itibaren Doruk bunun hayalini kurmaya zaten kendi başladı.
Hatta şey oldu, şöyle bir şey söyleyebilirim. Doruk'la ikimiz bir gün dinlenme esnasında konuşurken ben ona espri olsun diye dedim ki İtalya'ya uçakla gitmeyelim Doruk, yürüyerek gidelim <laughs> dedim. Bana çok kızdı. Uçağa binmek istediğini, işte onun hayalini kurduğunu anlattı. Ben de ona şaka yaptığımı söyledim ve ondan sonra rahatladı. Hani iple
Çok güzel.
Çocukların
Ama
İtalya'yı
Güzel anılar.
hepsinin
çekiyoruz.
biraz ısrar etseniz yürüyerek bile gitmeyi göze alabilir
hayalleri var.
Onu bile göze alır.
aslında.
Gider gider
Yani
Evet, evet,
gerçekten de.
evet.
Yani Ege mesela Müjgan Ege'nin hayatından bir örnek anlatsın.
evet, kesinlikle.
Sabah kalktığında Ege inanılmaz bir şekilde yüzeceğim yüzeceğim diye evi inletiyor.
Evet.
Şimdi Ege'nin çok yoğun takıntıları vardı. İlk geldiğinde de biz bunu evin içinde küçük balon oynama, top oynama derken artık profesyonel bir sporcu haline getirdik Ege'yi. Gece yatarken annesine sipariş veriyor. Anne yüzeceğim, kelebek yüzeceğim diyor. Evet Ege'cim, kelebek yüzeceksin. Çünkü annesi kelebek yüzmeye başladığından beri, evet Ege'cim, beslenme programı da ister istemez daha ciddi boyuta gelmek icap ediyor.
Değişiyor tabii ki.
Çünkü ona göre karbonhidrat, ona göre protein alması gerektiği için çok ciddi beslenmeye başladı. Ege'de biraz yemeğe düşkün görünür de pek öyle anlaşılmıyor ama çok sever yemek yemeyi. Anne kelebek yüzeceğim. Sabah krep yap. Pekmezde
Ben fiziğini çok beğendim yalnız Ege'nin.
Evet.
pekmez.
Yüzücü olarak çok ciddi güzel bir fiziğe sahip.
Pekmez. Evet.
Pekmezli, evet.
Akşamdan kahvaltısını sipariş eder oldu. Şöyle söyleyeyim, sabah yüzeceğim, yüzeceğim. Evet Ege gidiyoruz, yüzeceğiz, yüzmeye gidiyoruz. Bu sefer hareketi yapacağım, Ege yapacağız. Çünkü ben Ege'ye sabah evden çıkarken yapacağı bütün programı yazılı bir şekilde veriyorum ki kendini rahatlatsın, bir sonraki aktivitenin ne olduğunu bilsin diye.
Bu çok önemli Müjgan Hoca'nın söylediği.
Evet.
Kesinlikle.
Yani bir otizmli bireyin hayatında hep karışıklıklar ve karmaşıklıklar söz konusudur.
Evet.
Müjgan Hoca çok güzel değindi. Onun programını anlatıyor ki ona, Ege ondan sonra ne yapacağım, ondan sonra ne yapacağım, ondan sonra ne yapacağımın kafasında netleştirmesi gerekiyor. Netleştirdiğinde işte o öfke nöbetlerini azaltmış oluyorsunuz.
Hem öyle hem de planlı bir
Evet.
Evet.
şekilde.
Evet, bunu ilk zamanlar bu şekilde bütün günü yayarak programını yapamıyorduk. Çünkü hepsi birbirine giriyordu. Bir aktivitedeyken aktivitenin bitimindekini ne yapacağımızı sadece söylüyordum. Bu da Bener Hoca'nın söylediği gibi yani çok karmaşık oluyor bazı anlar kendilerinin. Mesela şey diyordum, Ege'cim masa tenisi oynuyoruz, devam ediyoruz. Bundan sonra işte kafeye gideceğiz, soda içeceğiz. Yani bir sonraki yapacağını biliyor. Bilmediğinde sanki elimizi gözümüzü birisi bizi bağlayıp hani gidiyoruz deyip yola çıkmış gibi hissettiklerini düşünüyorum ben.
Hı hı.
Hani sizi de birisi gözünüzü bağlasa arabaya bindirip gezmeye gidiyoruz ama nereye gittiğinizi bilmeseniz yüzlerce kafanızdan soru geçer, sorarsınız, sabırsızlanırsınız.
Evet.
Bu tarz şeyleri yaşadıklarına inanıyorum. O yüzden bir sonraki yapacağı aktiviteyi şu anda bütün akşamdan sabah ne yapacağını, akşama kadar ne yapacağını söyler duruma geldik. Bu bizim için otizm olarak da çok güzel bir şey.
Hı hı.
Ama artık Ege'nin takıntıları, kendisiyle uğraşmak veya anlamsız şeylerle uğraşmak değil. Şu anda koşacağım, yüzeceğim, kürek çekeceğim, bisiklete bineceğim. Boş bir günümüz var. Pazar günümüz dinlenme. Evet Ege'cim. Dinlenme günümüzü programsız geçiremiyoruz. İmkanı yok. Yani evde yatalım, işte saat belirlemeden bir kafede oturalım diye bir şeyimiz yok. Bütün hayatımız programlı hale döndü. Programsız bir gün geçiremiyoruz. Off günümüzü de işte sinemaya gideceğiz, yemek yiyeceğiz. Yemekten sonra işte oyuncaklara bakacağız, kafeteryaya gideceğiz.
Kafeterya.
Bu şekilde. Evet Ege'cim, kahve içeceğiz bu şekilde. <laughs> Kahve.
Kahve içeceğiz.
Yani günümüzü programlamadan hareket edemez hale geldik. Bu bizim için aslında çok güzel.
Peki bu Ege'nin programı, evet Ege'nin programı olması açısından, onun iyi bir sporcu olması açısından çok önemli bir program.
Tabii ki.
Peki sizin özel yaşantınız nasıl?
Bu arada gidiyor
<laughs> Evet.
Onlara hiç girmesek.
bitti herhalde, değil mi?
<laughs> Şimdi o konuyu
Yani çünkü anladığım kadarıyla artık bir özel
Bitti yani. Evet.
biraz bizim özel yaşantımız yok.
yaşantı yok.
Evet, sadece hafta tatillerimiz. Bir gün çok komikti. Ben hoca bugün çarşı iznine çıkıyorsun değil mi dedi bana. <laughs> Yani sanki biz askerdeyiz. O kadar
Kampta, evet.
Evet.
kaptırmışız ki kendimizi. Müjgan senin bugün çarşı iznini değil mi dedi. Ben de yok.
Söyle.
Çarşı.
Çarşı, evet.
Aferin sana.
Çarşı.
Evet.
Çarşı her şeye karşı.
Çarşı.
Evet, çarşı her şeye karşı.
O da güzel. <laughs>
Hı hı.
Ama çarşı otistiklere karşı değil.
Evet.
Evet, değil.
Evet.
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 <laughs>
Bu şekilde
Kesinlikle değil.
Değil mi?
yani.
Evet.
Evet.
Hocam sizlerin nasıl özel yaşantınız yine aynı şekildedir umuyorum ama <laughs> yani
Yani benim bütün özel yaşantım aslında Doruk'la birlikte gidiyor. Çünkü şöyle bir şey var, bütün arkadaşlarım Doruk'la tanıştı ve artık onlar da Doruk'un arkadaşları. Doruk, daha doğrusu arkadaşlarım benden çok Doruk'u arıyorlar. Ne zaman <laughs> geliyorsun, ne zaman birlikte bir şeyler yapıyoruz diye. O yüzden aslında hani pek özel hayatımız yok. Onlarla birlikte artık her şey.
ne kadar süre olmayacak peki? <laughs> Var mı böyle bir plan program?
Maalesef.
Çünkü sonuçta
Ya şimdi şöyle bir şey. Benim de yaşadığım yerle çalıştığım yer arasında işte Kırkpınar ve Arifiye 5 dakikalık, 10 dakikalık mesafe. Fakat ailemle haftada işte 2 saat, 3 saat bu şekilde ama öyle bir hale geldik ki artık. Yani Can benim öğrencimken eskiden, şimdi beni yalnız gördüklerinde Can nerede? Can ne yapıyor? <laughs> Can niye yanında yok?
evet nasıl olmaz yanında diye bir şey.
Böyle hani bizim Arifiye'de fenomen haline gelmiş durumda şu an Can.
Bonus gibi oluyorlar bizim yanımızda.
Yani bonus gibi oldu yani.
Yani biz nereye onlar peşimizde.
O zaman çocuklar da ailelerini çok fazla görmüyorlar.
Onları da görüyorlar. Ama şimdi işin temel sistemi çok önemli.
Görüyorlar ama hocalarını biraz daha fazla.
Otizmde mutlaka plan program yapmak zorundasınız. Burada bizi izleyen, o çocuğu otizm olan birçok aile şu anda bizden acaba ne yapıyorlar? Bunun sırrı nedir? Bu adamların elinde bir sihirli değnek mi var? Hayır, bizim elimizde sihirli değnek yok. Biz sadece bu işe yüreğimizi vermiş, işin asla ve asla maddi boyutunu tamamen 4, 5, 6. planlara bırakmış. Buradaki tüm hocalarımız öyle. 2-3 ay ekonomik anlamda maaş alamadıkları günleri biliyorum ben arkadaşlarımın. Ama asla ve asla artık kardeş kabul etmişler. Şimdi Müjgan için Ege bir kardeş. Doruk için Zeynep Hoca'nın kardeşi Can aynı şekilde keza öyle. Yani öyle bir bağlanıyoruz ki ama diyorum ki bunu bize bağlayan ne?
İnanılmaz bir çalışma.
Şu.
Hedefimiz var. Bakın İtalya, onun hedefi İtalya, öbürünün hedefi Avrupa'da masa tenisi. Onun anlamı yaşamda çatal bıçak kullanmak. Yani bunu yapabilmek için, düşünüyorsunuz, biz, hocalarım onu söylüyorum. Sizler bir beden eğitimi öğretmenin üstünde insanlarsınız. Bir doktorsunuz, bir kalp doktorsunuz. Yani bir ameliyatta bir kalp doktoru kadar önemli şu anda Can'ın
Her şey var, evet.
Kesinlikle.
hayatını programlamak. Can yaşam açısı bir şeyleri konuşurken bir anda gidiyor. Yani orada bedeni ama ruhen, zihnen gidiyor. İşte Emre onu tekrar çağırıyor. Gel Can oturalım, tavla oynayalım, PlayStation oynayalım, şunu yapalım. Yani hayatta tutmaya çalışmak çok önemli çocukları.
Çok güzel anlatıyorsunuz, çok güzel yorumluyorsunuz gerçekten.
Zaten burada amaç şu, spordan bahsediyoruz belki hep ama amaç bunları bağımsızlaştırıp kendi kendine yetebilmelerini sağlayıp yarın bugün hayatta ben de varım demelerini sağlayabilmek. Bizim tek derdimiz bu aslında.
Kesinlikle.
Evet.
En önemlisi bu zaten.
Tabii bunu kulübümüzde de, tabii kulübümüzdeki hedefimizden biri o.
İşte daha önceden, evet, daha önceden de konuştuk. Yani sahilde görüyorum kendisi kollarını kullanıp da aslında gidebilecekken arkada bir refakatçi var. Yani bunu yapmayın diyorum ailelere. Çünkü o çocuk kendine yetebilmeli, siz olmadan bir şeylerini halledebilmeli, yaşayabilmeli ya da işte sosyal ortamlarda bulunabilmeli. Ama arkanızda böyle birisi varsa artık yapmanıza gerek yok. Demek ki ben bunu yapamam, başaramam diye zihni algılayacak.
Bravo Arzu. Tıpkı bir engelli gibi konuşuyor ya.
Dolayısıyla <laughs>
<laughs> Gerçekten.
ben
Yani
Şey çok önemli.
keşke engellerle ilgili, evet ben akademiden sonra davranış bilimleri master'ı yaptım.
o kadar iyi tanıyor ki engellileri artık.
Davranış bilimleri almama rağmen mesela engellilerle ilgili çok fazla bizim çalışmamız yoktu. Ki özellikle öğrenilmesi gereken davranış modelleridir. Ama maalesef bizde yoktu ki bir Amerikan Üniversitesi olmasına rağmen, hani geniş çaplı bir eğitim olmasına rağmen bu çok fazla değinilen bir konu değil.
Çok. Evet.
Umarım bundan sonra üniversitelerin içinde biraz daha yer alır ve sizler gibi değerli insanların fikirleri alınır.
İnşallah. İnşallah.
Çünkü artık sizin herhalde o kitaplarda yazanlardan çok daha farklı bilgilere sahip olduğunuz bir gerçek. Çünkü direkt tecrübe ediyorsunuz, yaşıyorsunuz ve
Yaşıyorsunuz. Yaşayarak alıyorsunuz.
Daha çok yürekleri var Arzu kardeşim.
bütün yani birçok özelliğe sahip sporcuyla çalışıyorsunuz.
Tabii.
Sporcu yapmaya da çalışıyorsunuz, öyle de bir durum var. Dolayısıyla sizlerin tecrübelerine sahip olmayan birçok doktor ya da işte psikolog, psikiyatrist bunlarla ilgili bir takım yorumlar yapabiliyorlar. Bence yorum yapmaktansa özellikle bu tarz çalışmaların içinde olmak onlar için de çok şey katabilir.
Bu konuyla alakalı biz bir şey yaşadık. Bener Hoca bizi bir eğitime götürmüştü. İlk geldiğim sene, tanıştığımız sene workshop'a gitmiştik. Bir psikiyatri bize işte otizmli çocuklara nasıl davranmamız gerektiğini konuşuyoruz, sohbet ediyoruz. Yine böyle bir ekip olarak gittik. Konuya bir baktık, o bize hiçbir şey anlatmıyor. Bize sorular sormaya başlıyor. Biz sadece biz anlatıyoruz, biz anlatıyoruz.
Konu tamamen şeye dönüyor.
Tamamen hani biz eğitime değil hiçbir şey alamadık. Gerçekten ben oradan bir şey aldım mı? Alamadım çünkü devamlı o kendi merak ettiği şeyleri bize sordu. İşte biz deneyimlerimizi paylaştık. İşte tuvalet eğitiminin nasıl olduğunu, gece nasıl yaptığımızı, gündüz nasıl yaptığımızı. Çünkü biz yaşıyoruz. Yani 24 saat
Kesinlikle.
Tabii.
yaşıyoruz. İlk ben işe başvuru yapmadan önce internetteki bütün dokümanları okudum. Hepsini okuduğumda Nasıl davranacağım konusunda çok tedirgin gitmiştim. İlk Alp diye bir öğrenci vardı ki çok iyi durumdaydı. Merhaba bile diyememiştim. Çekinmiştim. Acaba benim söylediğim bir sözcükten kötü etkilenir mi?
Hı hı.
Nasıl iletişime geçeceğim diye. Bu ön yargıyı tabii ki okuduğum kitaplar ve internetteki bazı bilgiler oluşturmuş bende.
Evet, araştırmalar. Şimdi programımızın yavaş yavaş sonuna geldik. Aslında bu sohbet günlerce edilecek ve işte tecrübelerinizden faydalanılacak bir sohbetti. Umarım ilerleyen zamanlarda özellikle İtalya'dan sonra tekrar konuk etme şansımız olur ki biz Sapanca'ya,
İnşallah.
Madalyalarla. Evet.
İnşallah.
evet Sapanca'ya muhakkak geleceğiz.
İnşallah.
Hatta inşallah burada ekibimizle birlikte geliriz ve orada sizlerle birlikte görüntü alma şansı yakalarız.
İnşallah.
Son olarak bir cümleyle İtalya'yı bize değerlendirirseniz beklentileriniz nelerdir?
Tabii.
Bizlere ne katacaktır? Ülke olarak nasıl bir şey
Son neler söylemek
Evet,
bekliyoruz?
istersiniz artık hocam?
son olarak iki konuya değinmek istiyorum ben. Bir tanesi dediğim gibi yine hayal kuruyorsunuz, kurduğunuz hayale aşık oluyorsunuz ve onun peşinden koşuyorsunuz. Ondan sonra bir dağa tırmanıyorsunuz, başardım diye ellerinizi kaldırdığınızda bir bakıyorsunuz bir sürü daha başarmanız gereken sıra dağlar var. Bu sefer onlara hedefe koşmaya başlıyorsunuz. Benim hayatım tamamen böyle oluyor. Kendimi otizm çocuklara adadım ve kardeşlerimi de hocalarımı da kardeş diyorum onlara. Onları da bu işin içerisine soktum. Hadi hep beraber peşinden koşacağız diye. İtalya bizim için bir rüyaydı, bir hayaldi. Ama hayal gerçek olmaya başladı. Esas büyük hayalimiz Londra 2012 olimpiyatlar. Olimpiyatlara da gideceğimize inanıyoruz bu yolda.
Kesinlikle.
Çünkü siz çalışırsanız, doğru olursanız Allah da sizin önünüzü açıyor. Buna inanıyoruz. Bunun devamında bu konuda bize çok destek veren anne ve babalar. Yani inanılmaz şeyler yapıyorlar. Bakın içeride şimdi bizi bekleyen anne baba var. Yani buraya kadar peşinden gelip çocuklarını bize getiren, inanan insanlar var. Bizi sırtında taşıyorlar. Yemeklerimizden içeceklerimize kadar her şeyimizi sağlamaya çalışıyor. Onlara çok teşekkür ediyoruz. Bunun devamında İtalya'da önemli olan var olmak. Yani illaki madalya alacağız diye biz çocuklarımızı odaya koymuyoruz.
Tabii ki.
Yeter ki işte bir otizmli bir birey evden çıkmış. Ben Ege'yi ilk gördüğümde kasklı ve kolluklu bir kızımızdı. Ve ben kendisiyle bir 15-20 dakika çalışma yaptım. Hatta futbolda da vardır. Futbolcu yürüyüşünden anlarız falan diye eski hocalarımız konuşurdu ama sporun şeyini anlarsınız. Mesela siz Ege'deki fiziki görüntüyü görerek onda bir sporcu özellikle olduğunu hissedebiliyorsunuz.
Kesinlikle.
Biz de onu hissediyoruz. Ve ben Ege'den Türkiye şampiyonu yaratacağıma inanıyordum ve olimpiyatlara gideceğine inanıyordum. Ve Ege beni mahcup etmedi. Ege'nin ailesi çok büyük mücadele verdi. Müjgan Hoca ve diğer koçlar çok büyük mücadeleler veriyorlar. Çok hummalı bir çalışma var burada. Dediğim gibi devletimizden çok büyük destek istiyoruz. Yani bu konuda bize göstekli destek olmalarını istiyoruz. Bunun devamında umutsuz olan ailelere lütfen spor kulüplerine başvurun. Oradaki bir takım uzmanlarla tanışın, çocuklarını havuza götürsünler. Evde tutacaklarını bir spor alanlarına götürüp oradaki eğitimcilere cesaret versinler. Bunlar bizim için gerçekten çok önemli şeyler. Yine size çok teşekkür ediyorum.
Kesinlikle.
Ben otizm projesiyle yola çıktım. En son geçen ay GCI Türkiye birincisi ilan edildim projemle. Ve şimdi Belçika'da Türkiye'yi temsil edeceğim bu projeyle.
Ne güzel.
Yani amaç otizm farkındalığını dünyada da sporla yaratmak. İnşallah başarılı oluruz. Benim düşüncem bu.
Muhteşem. Tebrik ediyorum.
Evet,
Söyleyebileceğim.
Erdem abicim.
başarmak istiyorlar.
Lütfen Arzu kardeşimin dediği gibi bütün iş adamlarımızla birlikte, halkımızla birlikte otizmdeki çocuklarımıza başarmak için yardımcı olalım. Başaracaklarına da inanıyorum. Bu yolda da hepinize başarılar diliyorum.
Çok teşekkür ederiz.
Evet.
Evet, bu haftaki programımız bitiverdi. Haftaya görüşmek üzere.